Ali! Ali, Hüdaverdi oturmuş kendi kendine gülüyor. Muhakkak bir işler karıştırdı.
Allah Allah. Gene ne yaptı acaba? Bana bak, böyle sakin durması hayra alamet değil.
Sakın kediyi buzdolabına kapamış olmasın.
Belki de banyoya kurbağa atmıştır yine.
Sen yukarılara bak, ben de mutfağı arayayım.
Banyoda bir şey yok.
Mutfakta da her şey yerli yerinde.
Sen yatak odalarına bak.
Sen de kömürlüğe in.
İniyorum zaten. Kömürlükte yok.
Ben de yukarılarda bir şey bulamadım.
Ee canım soralım, ölüm yok ya sonunda.
Sor bakalım.
Hüdaverdi, ne yapıyorsun öyle orada?
Hiç, kendi kendime hikaye anlatıyorum.
Peki niye gülüyorsun öyleyse?
E, hep bildiğim hikayeler çıkıyor da. Ali Bey amca, gel otur şuraya. Ağzını aç.
Ay ne yapıyorsun öyle ağzının içinde?
Annem dedi ki Ali Bey amcanın ağzını ara bakalım. Bu gece bize yemeğe gelecekler mi dedi.
Gördün mü? Sana her zaman söylerim kimsenin evine yemeğe gitmeyelim diye.
Aman boş ver canım.
Ali Bey amca ne okuyorsun?
Çok ünlü bir roman. Garp cephesinde yeni bir şey yok.
Yeni bir şey yoksa ne diye okuyorsun?
Karnım acıktı. Kaptan nerede?
Ercü ile sinemaya gitti, neredeyse gelir.
Sinemaya mı gitti? Karnesinde sekiz kırık varken küçük bey sinemaya mı gitmeyi düşünüyor? Bundan sonra bana sormadan bir yere gitmeyecek.
Peki kocacığım.
İki yere giderse kime soracak? Ali Bey amca, annem seninle bir daha beni yalnız sinemaya göndermeyecekmiş.
Neymiş o?
Çünkü sen sinemada benimle değil de kızlarla ilgileniyormuşsun.
Ben yemeği hazırlayayım.
Bak gördün mü, kızdı işte.
Ne yaptım ki ben?
Hadi hadi.
Ben bir şey söylemedim ki.
Hadi gitti Gönül teyzene mutfakta yardım et. Hadi hadi.
Şu yerleri cilalasanıza.
Senin yüzünden düşüp kayma diye.
E ben kaymak istiyorum.
Aa, merhaba Hüdaverdi, sen burada mı oturuyorsun?
Ara sıra evden kovulunca buraya gelirim.
Kim o?
Pırtık'ın sevgilisi!
Kim?
Aa, üstüme iyilik sağlık, ben kimsenin sevgilisi değilim, daha kız olan kızım. Elime kimsenin eli değmedi, haberi çocuktan al derler, demek beni hemen birine yakıştırdılar. Allah mahallelinin dilinden, dedikoducuların şerrinden korusun. Ne isterler benden bilmem ki, namusumla şu evde on beş senedir çalışıyorum işte. Ev işi yapmaktan, çocuklara bakmaktan daha bir kerecik bile olsun evlenemedim ki. Benim yaşıtlarım üçüncü kocalarından ayrılıyorlar. Ben daha bir tane bulamadım, nasıl bulayım? Bizim hanım her sene bir tane doğurur. Onun pişlerine bakmaktan, bezlerini yıkamaktan, beşik sallamaktan vakit mi kalıyor ki? Bey desen her Allah'ın gecesi misafir çağırır. İşin yoksa yemeklerini hazırla, gece yarılarına kadar bulaşık yıka. Sabahleyin çocukları doyur. Bakkala, kasaba, manava git. Bu da yetmiyormuş gibi şimdi çamaşır da üstüme yıktılar. Bu saat oldu daha ağzıma bir lokma bile girmedi. Kiler mutfak yiyecek dolu. Ben zaman bulup da yemek yiyemiyorum ki. Suyumuz bitti, ben de geldim. Gelir gelmez karşılaştığım manidara bakın. Alışverişe bile şoförle giderim. Üzerinde bilakis durduğum tek şey namusumu korumaktır. Ama buyurun işte, kapıyı çalar çalmaz pısırın sevgilisi diye tanıştırılıyorum.
Pısırık değil, pırtık!
Aa, başıma gelenler, isme bakın Pırtık. Bana da bundan sonra muhakkak yırtık diyeceklerdir.
İyi isim buldun kendine.
Sus terbiyesiz, bana yırtık diyenin ağzını yırtarım alimallah. E, kusura bakmayın efendim, akşam akşam başınızı ağrıttım ama işte bilmem kimin...
Pırtın!
Pırtığın sevgilisi deyince aklım başımdan gitti. Ah, şu sürahiye su doldurmak kasavetinde bulunur musunuz? Siz Deniz'le daha tanışmadık ama bendenizin adı Halime Saman.
Sus, o şarkı yasak edildi.
Aa, bu çocuk beni akşam akşam deli edecek. Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Halime Saman. Ay vallahi sahi. Ay beyefendiciğim ne yapayım? Benim adım o açık çaçık şarkıya çok benziyor. Hayır sadece Halime olsa neyse ama soyadım da Saman olunca iş değişiyor değil mi? Ne yapsam, soyadımı mı değiştirsem, değiştirsem mi ha?
Yok efendim, ne münasebet.
Sen pırtıkla evlen, kendiliğinden değişir.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bu çocuk da akşam akşam beni baş göz edecek galiba. Ah, elinize sağlık efendim, çok teşekkür ederim. Sizin de bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeden buyurun gelin alın, bizde her şey bulunur. Ah, akşam akşam başınızı ağrıttım, hadi Allah'a ısmarladık.
Oh.
Ne var Hüdaverdi, niye gülüyorsun öyle?
Her şeyi duymuştum ama yemeğin hırsızını hiç duymamıştım.
<laughs> O, o da ne demek öyle?
Gönül teyzem daha şimdi fasulye bakır çaldı dedi.
Hüdaverdi, şu yan sokaktaki kebapçıda çok güzel lahmacun yapıyorlar. Beş tane alıver. Ah, hoş geldiniz Suat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aman çocuklar, aşağı mahallede bir yangın var, kızıllığı göklere kadar yükseliyor.
Hoş geldiniz Suat Beyciğim.
Hoş bulduk. E, yok yok, oradan görünmez. Bizim evden bile zor görünüyor. Merak ettim de evden yangın yerine kadar yürüdüm Gönül Hanım.
Körüğünü de aldın mı?
Ha?
Ne körüğü?
Ali Bey amca senin için yangına körükle gider demişti de. Ah Hüdaverdi, lahmacunu beş değil altı tane al. Suat Bey de bizimle yemeğe kalacak.
E yok, ben kalmayayım. Rahatsız edeyim.
Öyle şey olur mu Suat'cığım? Dünyada bakmam. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ne iyi ettin de bu gece bize geldin? Kaç gündür yüzüne hasret kalmıştık. Gözlerimiz yollarda kaldı. Gel otur bakayım şuraya.
Hani bıktım artık, her gece damlıyor diyordu. Hadi Hüdaverdiciğim, geç kalırsan sonra lahmacun bulamayız, dükkan kapanır. Hadi yavrum. Uf.